Evet, kıymetli sayfa dostlarım, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bugün iş yerimize, iş ortaklarımızdan ve kıymetli komşularımız iş yerimizi ziyarete geldiler. Biz ziyaretinizden dolayı sizlere Özgüneş ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Ceren İthalat Yönetim Kurulu Başkanı Taha Bey ile Veysel Bey, kıymetli komşumuz, iş ortağımız Fatih Bey ve nerede bizim Adil Bey yok değil mi? Evet, pazarlamada bölgemize bakan Adil Bey de buradaydı. Şu anda buraya katılmadı. İşimiz ticaret olduğu için böyle Taha Bey'le, Veysel Bey'le, komşumuz Fatih Bey'le ticaretle ilgili 5-10 dakika sohbet edelim dedik. Taha Bey, Anadolu yaz sezonu başladı. Sizler de sağ olsun böyle bir ziyarete geldiniz. Bizler de sizler Anadolu'yu ziyarete geldiğiniz müddetçe hoşumuza gidiyor. Her gün kimin inan ki senin geleceğini sabah öğrendik. Kimin geleceğini bilmiyoruz. Fatih Bey'le biz burada komşuyuz ama öyle misafir gelirse komşularımız kaynaşıyor. Yani böyle yemeğe gidiyoruz, kaynaşma ne oluyor? Sizin ziyaretiniz bölgemize bereket getiriyor.
Hepimize.
Allah sizlerden razı olsun.
Sizlerden de öyle.
Biz burada bölgeye bakıyoruz. Siz İstanbul'da olduğunuz için 81 ile bakıyorsunuz.
Dünyaya bakıyor.
Bu vesileyle de izleyen sayfa dostlarımıza da buradan çok çok selam ederiz. Önümüzdeki kırtasiye sezonu ile ilgili, kırtasiye sezonunda şu andaki iş dünyası çokları tatile gidiyor, izinlerini kullanıyor. Onlarla ilgili, ekonomiyle ilgili, hükümetimizin son almış olduğu Türk parasının değerlendirmeyle ilgili, ekonomimizin nereye gittikleriyle ilgili, iş dünyasının nelere daha dikkat etmesiyle, ölçülü gitmesiyle ilgili. Sizin firmanız kaç yıllık bir firma?
43.
40 yıl maşallah. Biz de 40 yıl. Bizden 3 yıl daha iyisi. Biz de 40 yıla maşallah aile olarak 40 yıla adım attık. 84 yıllarında kurulmuş maşallah.
Maşallah.
Siz de 80 yıllarında kurulmuş firmanız. Evet. Babalarınızı, ölenleri rahmetle anıyoruz iş dünyasında.
Allah razı olsun.
Kalanların da, ticaret yapanların da bu cennet ülkemizin kıymetini bilmesini, güzel işler yapmasını Rabbim nasip eylesin.
Amin.
Siz de Diyarbakırlı olduğunuz için biz de bir yakın zamanda Diyarbakır ziyareti yaptık. Oradaki arkadaşlara da çok çok selam ederiz. Malatya, Diyarbakır, Darendere, Ilıca'ya varana kadar güzel bir ziyaret.
Allah razı olsun.
Sizin de inşallah bu ziyaretiniz daha güzel geçer diyelim.
İnşallah.
Biz herkese selam ederiz. Taha Bey'in ticaretimizle ilgili duygu ve düşüncelerini alalım. Söz ve mikrofon sizde Taha Bey. Buyurun.
Herkese selamlar. Özgüneş ailesini ziyaret etmek bizim için de gurur.
Allah razı olsun.
Fatih Bey'le beraber sağ olsun o da bize eşlik etti. Buraya gelip Özgüneş'e uğramamak olmaz. Misafirperverlik ve ağırlanma için tekrar teşekkür ederiz.
Burası sizin yani.
Allah razı olsun.
Burası evet, iş ortaklarımızın burası her zaman kendi evine gelir gibi gelecekler yani.
Her zaman öyle görüyoruz. Her zaman öyle. Aynen. 43 yıllık firmayız. Hem kırtasiye hem oyuncak sektöründe varız. İthalattan imalata, markalı oyuncakların dağıtımına kadar Sektörde öncü firmalardan biriyiz. Şükürler olsun. Hem Veysel hem ben şirketin ikinci kuşak yöneticileriyiz çok şükür.
Maşallah.
Rahmetli amcamla babam da Allah uzun ömür versin devam ediyor. Amcama da Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Allah razı olsun tüm ölmüşlerimizin. Kırtasiye ve oyuncak sektörü son pandemi sonrası inişli çıkışlı zamanlar yaşasa da oyuncakta bir çıkış trendi. Kırtasiyede pandemide okulların kapalı olmasıyla beraber iniş trendi. Sonrasında ülkemizde yaşanan ekonomik krizin sebebiyle enflasyonunda ve vadeli satışlardan kaynaklı kırtasiyede de oyuncakta da hızlı yükselişler bizi sektörün bütün katmanlarının sermayesinin güçlenmesine ve kazançlarının artmasına sebep oldu.
Elhamdülillah.
Çok şükür mağazalar yenilendi, depolar büyüdü, herkesin stokları fazlalaştı, insanlar kendi işlerinde yatırım yapabildiler. Sektör kendi anlamında bir büyüdü. Önceden belki bankaya daha dayalı bir sektördük ama şimdi bir bakıyoruz banka oranlarının sektörde düştüğünü duyuyorum.
Evet, kendi gücüyle hareket eden firmaların sayıları artmaya elhamdülillah başlıyor yani.
Evet. Evet. Sermayeler büyümüş oldu. İster istemez öz sermayeye biraz daha fazla öz sermaye oranının artmış olduğunu gördük. O da şundan dolayı şu anki faiz oranları %50, 55, 60, 65, 70'lere kadar çıkıyor. Bu faiz oranlarıyla böyle bir kar elde edilemeyeceği için sektördeki bütün paydaşlar maksimum derecede bankadan kaçmaya çalışıyorlar.
Evet. Öz sermayesiyle.
Tabii öz sermayesiyle devam etmeye çalışıyor. Şu kırtasiyede Ocak ayında başlayan fuarlarla beraber yeni sezona bir başlangıç yaptık. Biz firma olarak 2024 okul sezonuna kırtasiye tarafında çok ciddi bir öncesindeki Ar-Ge ile başladık. Fiyat yapımızı bir önceki yıla göre çok arttırmadan adette büyüme felsefesiyle hareket ettik. Ve sektörde hem Play-Doh markasıyla hem Bubu markasıyla Bear and Deer markası ve diğer Lilamor ve Matara markalarımızla çok ciddi adette bir büyümeye fırsatımız oldu. Ciddi bir pazardan pay aldığımızı da çok şükür müşterilerimizin desteğiyle gördük. Bu konuda Özgüneş'le olan işbirliklerimizin de bölgede de katkısı var. Hem de adette ve markamızın büyümesinde de ciddi anlamda destekleri var. Fatih Bey'in de buradayken destekleri için de tekrar teşekkür ediyoruz. Burada Ciddi anlamda Türkiye çapında bir büyüme trendi yaşamış olduk firma olarak. İş şimdi ikinci rounda geliyor. İlk round işte fuarlarla beraber başladı. Bizler ürünleri sattık. Ama buradan sonra nihai tüketici tarafı ne olacak?
Önemli olan 9.
Evet.
ay, 8.
9.
ay.
ayda, 8. ayda nihai tüketici buna ne cevap verecek? Bu fiyatlara tüketici öğrencinin, evet, öğrencinin alımlarını yapmaya fırsat sunacak mı?
Arz taleplerin durumu nasıl olacak?
Bu fiyatlar tüketici tarafında kabul görecek mi? Bunlar bizim dört gözle beklediğimiz bir sonuç. Şimdi malum yaz, tatil zamanları, Karadeniz bölgesi gerçi sezonun başlangıcı diyebiliriz.
Tatilin tam yapılacağı bir...
Evet, tatilin yapılacağı bölge ciddi bir Arap turizminin göz bebeği.
Evet. Evet.
Türkiye'de turizmin önceden aynası Antalya'ydı ama Karadeniz gördüğümüz kadarıyla son zamanlarda yükseliş bandı olarak Türkiye'de bir numara.
Evet. Ve Trabzon'da bunun bölgede lider yani bugün
Trabzon'da bunun lideri. Geçen yıl ziyaretimde
yer bulamazsın, otellerde yer bulamazsın.
Trabzon Havalimanı'na Fatih Bey'in dükkanına uğradım. Havalimanı nasıl yakın? 5 dakikada gideriz dedik.
Evet. Evet.
Ya sonra bir baktım kapının önünde bir kuyruk var. Fatih Bey'in oraya kadar arabalar uzamış. Havalimanında kuyruk çok.
Ya, evet.
Ya bu da çok şükür güzel bir kalkınma var.
Ya günde 200 uçak değil mi? 200, 100 ya.
Yani yabancıların vermiş olduğu bir şey.
24 saatte 200 uçak yapın uçak.
İnşallah bunun değerini biliriz. Yani misafirperverlik derken bunun her türlü detayı var. Doğru kazanç, helallik, helal kazanç. Yani fırsatçı olmadan onları doğru şekilde ağırlayarak ülkeye katkı sunabiliriz. Çünkü daha öncesinde bizler küçüktük ama Laleli piyasasında, Tahtakale piyasasında nasıl bunların değerini bilmediğimizi büyüklerimiz anlatır.
Evet. Bedelini büyüklerimiz yani ödediğini gördük.
Heh. Yani çuvalların içine pamuk sokup, çuvalların içine parçaları koyup gönderdiklerini falan duyarız.
Yapılan hata. Yanlış hizmetler yapıldı.
Evet. Yani inşallah bunlar olmaz. Yanlışlar vardır. Yanlışları biz kendi içimizde ayıklamamız lazım. Geçen gün TÜKİD Kırtasiye Derneği Frekans'ta da arkadaşımız ziyarete gelmişti. Orada da aynısını söyledim. Önemli olan sektördeki bütün herkesin bir beraber olması. Toptancı, perakendeci, ithalatçı, imalatçı hepsi bir arada olursa, hepsi birbiriyle paylaşırsa güzellik burada. Ben kazanayım, rakibim kazanmasın. Kaybettiğimiz taraf bu olur. O kazansın, ben de kazanayım. Ben kazanayım, öbürü de kazansın dersek o zaman otomatikman hepimiz büyürüz. Çünkü Türkiye genç bir nüfusa sahip. Genç nüfusa sahip, ihracat tarafında da gençsek koşturabiliriz demek ki. İhracatta bir avantaj sağlayabiliriz. Ayrışmadan ortak bir dille büyüyebiliriz. Yani biz kırtasiye sektöründe var olan babalarımızın kırtasiyede ilk bu işe girmişler. Benim başlamam sonra Veysel Bey'in başlamasıyla oyuncağa girdik. Oyuncakta da çok ciddi bir ivmeler kazandık. Bugün markalı oyuncak pazarında lider firmayız çok şükür.
3 şubeden bir de genel merkez olarak İkitelli'den hizmet veriyoruz. Tüm Türkiye'ye dağıtım yapıyoruz. Toptancı, perakendeci, zincir bütün sektörün katmanlarına, mensuplarına hizmet veriyoruz. Ki aynı zamanda artık yeni markamız olan C-Toy markamızla da oyuncak ithalatına da başladık. Çok şükür. Sizlerin desteğiyle inşallah daha güzel günlere ulaşacağız.
Taha Bey, siz de 40 yıllık, 45-43 yıllık bir firmasınız da babanızdan beri zaten sohbette bile hep ticaret tecrübeler, o sizin için kulağınızda bir küpe yani. Bugün piyasada ufak tefek sıkıntılar olsa bile sizde sıkıntı olmadığını elhamdülillah.
Çok şükür.
Ticaret neden? Yılların dayandığı bir tecrübe, bilgi ve birikim ve siz de babalarınızdan, amcalarınızdan gördüğünüz terbiye, ticaretle ilgili bilgileri repeteye çevirdiğinizi görüyoruz. Bu da elhamdülillah iş dünyasına örnek olsun demek.
Çok şükür.
Sorunlu bir ülkede sorunsuz yaşanılabiliyor. Demek dikkat etmek lazım. Zamana göre hareket etmek lazım yani.
Halis abicim bizim orada ben bunu hep söylerken tüylerim diken diken olur. Biz bunun farkına, yani biz Veysel Bey'le hep beraber konuştuğumuzda deriz ki Allah rahmet eylesin amcam ve babam İsmail Keresteci, İbrahim Halil Keresteci bize ilk başta belki çok güçlü, büyük sermayeli veya çok büyük bir şirket bırakmadılar ama öyle bir isim bırakmışlar ki, öyle bir itibar bırakmışlar ki biz onun üstüne bir tuğla koyabildiysek ne mutlu bize.
Öyle bir itibar bıraktılar ki. Evet. Elhamdülillah.
Ama onların koyduklarına onlardan Allah razı olsun. Yani itibar her şeyden önemliymiş ve bunun şeyini de rahmetli amcamın cenazesinde de gördük.
Gördüm.
Yani dedik ki insan ayrımı olmadan sektörün en altındaki pazarlamacı arkadaşımızdan, depocusundan en üstündeki genel müdüre kadar bütün katmanlardan, bütün rakiplerimiz dediklerimiz, bütün herkes büyük bir şeyle oradaydı.
Oradayım.
Hepsinden Allah razı olsun.
Ya gurur veriyor. İnsan işte yani düğünde, cenazesinde hasta olduğu zaman böyle dostlarını gördüğü zaman ya bir mutluluğu değil mi ya?
Bu çok gurur veriyor.
Bunları yaşayanlar bilir yani.
Çok şükür. Çok şükür.
Yaşamayanlar nereden bilecek?
Çok şükür. Yani dedim hep bir beraber olursak hepimiz mutlu oluruz. Sonunda bir yerlere de geliriz.
Özet olarak ticaretin iyi olduğunu, işlerin iyi olduğunu, daha güzel günlere gideceğini, karamsal değil, pozitif enerjiyle evet.
Çok şükür. Çok şükür. Yok, biz yatırımlara devam ediyoruz. Yani yaklaşık bir dördüncü senemiz oldu. Kırtasiye toptancılığını bıraktık. Tamamen kanalımız ithalat ve imalat ve oyuncak dağıtımı olacak dedik. Ve o çizgimiz devam ediyor. Ve o çizgiyi büyüyerek devam edeceğiz dedik. Yatırımlarımız gelecek zamanda da devam edecek. Yeni yatırımlarımızı da inşallah bir sonraki ziyaretlerimizde de paylaşmış oluruz. Üretim tarafında bir yatırım yaptık. Diğer tarafta CEAP puzzle oyuncak tarafında bir yatırım yaptık. Cenk Bey ile beraber bir ortaklığımız var.
Buna da selam ediyoruz. Cenk Bey'e de çok selam ediyoruz.
Sağ olsun.
Evet.
Orayı da kendisi çok güzel bir şekilde yönetiyor, ileri götürüyor sağ olsun.
Yatırımlarımız inşallah devam edecek.
Yani güçlerin birleşmesi lazım.
Sizler gibi dostlar olduktan sonra aynen.
Bankaya faize değil de iş dünyası adam yakında herkese veremez de yakın tanıdığı dostlarla işbirliği yapabilir. Ticarete parayı faizde değil ticarette daha bereketli bir para kazanma yolları Türkiye'de var.
Ya paylaşırsak kazanırız şeyini unutmamak lazım.
Evet, elbette. Bunu da nedir? Para insanın canının yongasıdır. Para çok önemlidir. Onun için herkese verilmez. Güvenli yakında iş dünyasıyla işbirliği yaparsa hem ticarete girmiş olur hem parası daha bereketli para kazanmış olabilir.
İnşallah.
İnşallah bankadan faizden çıkalım, iş dünyasına parayı ekonomiye katkı sağlamaya gayret edelim.
Tabii kendi içimizde kalması paranın çok daha değerli. Ben firmam adına çok teşekkür ederim.
Veysel Bey'e de.
Allah razı olsun. Ben sözü Veysel Bey'e bırakıyorum.
Evet.
Evet Veysel Bey, birkaç cümle de senden alalım.
Öncelikle ben de çok teşekkür ediyorum. Başta Halis abi ve tüm Özgüneş ailesine misafirperverlikleri için çok teşekkürler. Benim ikinci gelişim ama daha önce gelmeme göre kıyasla hem mağaza depoda böyle gelişmeler de devam etti.
Bir değişiklik oldu yani.
Var tabii ki raflarda falan.
Biz de yaşımıza göre benim yaşı 40 yıl oldu. Yaşım da 61 Trabzon'un plakasında.
Maşallah. Maşallah.
Plakaya gelince dedik Fatih Bey bir değişiklik yapmamız lazım dedik yani.
<laughs> Yok gerçekten yani hem böyle işine yatırım yapan, yerini geliştiren firmaları gördükçe çok mutlu oluyoruz. Bu çok güzel bir şey.
Elhamdülillah.
Özgüneş zaten büyüyerek hem bölgede hem de yani böyle tüm Türkiye'de çok sayılı firmalardan bir tanesi. Biz de çok gurur duyuyoruz Özgüneş'le çalışmamızdan dolayı.
Elhamdülillah.
Çok da mutluyuz. Sohbetimizde de duyduğum kadarıyla ihracat tarafında da yeni yatırımlarınız var.
Elhamdülillah. Gençler evet.
O konuda da çok sevindirici bir şey bence.
Siz ikinci kuşaksınız ya, bizim de çocuklar ikinci kuşak, onlar da evet, onlar da elhamdülillah.
Vallahi çok güzel bir şey. Ben çok sevindim çünkü ihracat her firmanın yapması gereken ülkeye en azından hani döviz girdisi sağlayacak.
Allah
İnşallah ticari birlikteliklerimiz uzun yıllar, 3. 4. kuşaklara kadar gider, uzun yıllar çalışırız diye ümit ediyorum.
yani gücümüzü, bilgimizi paylaştığımız müddetçe inşallah halisane niyetlerle ticaretimiz daha inşallah
İnşallah, inşallah.
Evet.
güzel günlere gidecek.
İnşallah.
Bu günleri bir 20 sene sonra izlersek inan ki gözlerimiz dolar.
İnşallah. Aynen, aynen, aynen.
Ey gidi günler deriz yani.
Özellikle Fatih Bey'e de çok teşekkürler.
Fatih benim kıymetli komşum. Kıymetli komşuma Fatih Bey'e mikrofonu verelim.
<laughs> Bizi de buraya getirdi.
Ev alma komşu al diyorlar ya, biz komşu aldık yani, Allah razı olsun Fatih.
Abi ben şu an hiç konuşmayayım çünkü buradaki misafirlerimiz önemli onlar. Şimdi ben konuşursam derler ne kadar çok konuştu.
<laughs> Ya Allah razı olsun.
O yüzden ben bir teşekkür edip konuyu kapatayım abi.
Komşum biz teşekkür ederiz. Komşularım bak, komşularımızı getirdin.
Sağ olun.
Bak iş dünyasını getirdin.
Allah razı olsun abi.
Havalanda karşıladın. Kahvaltısını verdin. Bize de çayı,
Allah razı olsun.
Allah ziyade etsin.
kahve içmeyi bizlere geldi.
Abi IBAN
Biz teşekkür
Allah ziyade etsin.
atmayacağımı sanma yani.
ediyoruz.
Bir IBAN atacağım sana ondan sonra.
Şu anda gideceksin. Trabzonspor'u stadyumu gezdireceksin. Trabzon'un güzel yerlerini gezdireceksin yani. Ne kadar güzel yani. Biz gurur duyuyoruz. Seni de bu konuda tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Bu konuda enerjin iyi maşallah yani.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim.
Maşallah.
Teşekkür ederim abi.
Maşallah.
Her şey için
Sağ olun.
Evet. <laughs>
teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Nihat Bey şöyle. Evet.
Evet kıymetli dostlar, sizler çok güzel şeyler anlattınız. Özellikle hoş geldiniz diyorum. Bilgi paylaşınca güzelleşiyor. Bu güzellikte de maşallah bereket var. Hep daha böyle,
Ya 3'e 3'üz o. 3 misafirimiz, bir de 3 kişi geldik. <laughs> Tam eşit ya.
Eşit eşit. Evet.
o yüzden ben konuyu fazla uzatmayayım. Memnun oldum. Allah
Biz de
Sağ olun. Çok teşekkür
razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hacı abi buyur.
Evet, sizleri tanıdığıma memnun oldum.
Biz de
Ziyaretleriniz hayırlara vesile olsun inşallah.
İnşallah.
Biz işimizi iyi yapmaya çalışıyoruz. Sizde de zaten bu şey,
Biz de 40 yıldan beri kardeşçe çalışıyoruz. Bunlar sağ olsunlar.
Maşallah. Allah birlik beraberliğinizi bozmasın.
Abim diyorlar, biz de kardeşimiz diyoruz değil mi? Elhamdülillah.
Maşallah. Allah birlik beraberlik versin.
Allah mahcup etmesin. Evet, Allah mahcup etmesin hepimizi.
Amin.
Maşallah, maşallah.
Güzel günler bizi bekliyor hep beraber. İnşallah daha iyi günlerde buluşuruz.
İnşallah.
İnşallah.
Geldiğiniz için, ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, sayfa dostlarımız, böyle dostlarımızın üçer beşer dakika en fazla Taha Bey dinledi. Çünkü bu bizim Merkez Bankası, Allah razı olsun değil mi Fatih Bey? Yani Türkiye'nin Merkez Bankası. Bizim Tahtakale İstoç'a biz teşekkür ederiz. Üreticilere teşekkür ederiz. Gerçekten Anadolu'ya büyük imkanları seferber ediyorlar ve Anadolu esnafları ile de böyle abi kardeş gibi bugün oturduğumuz gibi elhamdülillah bu birlik ve beraberliği bundan sonraki gelecek nesillerimizin de devam ettirmesini, biz de gelecek nesillere güzel ve bilgi birikim, altyapıyı devredebilmemizi Rabbim iş dünyasına nasip eylesin.
Amin.
Ölenleri rahmetle anıyoruz, yaşayanların diyoruz, iş ekonomiye katkı sağlamasını, her şeyi devlete değil, her şeyi kendileri üzerinde. Yani bugün okumuş insanlarımız çok, iş arayanlarımız çok, hepsi tahsilli, kültürlü ama elbette ki kimse koli taşımak istemiyor. Vallahi onların da koli taşısınlar ama az taşısınlar. Bir an önce ekonomiye katkı sağlamaya gayret etsinler.
Aynen.
Çünkü ülkemiz çok güzel, üretim güzel, ticaret güzel ama bir yerinden el atmamız lazım. Nihat Bey'in bir sözü vardı, ne diyor? Ya sevdiğini alırsın ya elde ettiğini seversin diyor. Şu anda okuduk ama şu anda o dalda okuyan çok, iş bulamıyorlar ama bugün de iş dünyası da ne yapıyor? Çalışacak birini arıyor. Bugün okumuş, hepsi kültürlü, tahsilli. Bunların oradan hızlı bir şekilde geçeceğini, ticareti daha güzel günlere taşıyacağına ben inanıyorum yani. F2'yi F3'ü bilmiyoruz.
İnşallah.
Herkes böyle on parmak yazıyan bir gençliğimiz var. İnşallah bunları da en kısa zamanda iş bulurlar, işimize katkı sağlarlar. Bizleri izleyen 81 ilde iş dünyasına, iş ortaklarımıza, Tahtakale, İstoç başta olmak üzerine İş ortaklarımıza çok çok selam ediyoruz. Ceren İthalat Yönetim Kurulu Başkanı Taha Bey ile Veysel Bey'e ve kıymetli komşumuz Trabzon'da Fatih kardeşimize de Özgüneş ailesi olarak bizleri ziyaretinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bizleri izleyen sayfa dostlarımıza çok çok selam ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Selamlar, saygılar.
Kalın sağlıcakla.
Allah'a emanet olun.